Kaynağında, Tolpar atın toynağında, Asya'nın her oymağında Türk vardır, Türk yaşar. Türkistan'ın ovasında, Kazak Kırgız balasında, Hazar'ın tam ortasında Türk vardır, Türk yaşar. Tanrı Dağı doruğunda, şehadetin durağında, Orta Asya kurağında Türk vardır, Türk yanar. Kaf Dağı'nın başlarında, Sarıkamış'ın kışlarında, Zümrüdü Anka kuşlarında Türk vardır, Türk uçar. Kalkanında kargısında, Bilge Kağan vurgusunda, Tengri'nin gür ordusunda Türk vardır, Türk savaşır. Köroğlu'nun kıratında, Dicle'sinde, Fırat'ında, Peygamberin muratında Türk vardır, Türk över. Sibirya'nın kar buzunda, Diyarbakır karpuzunda, Dedem Korkut kopuzunda Türk vardır, Türk çalar. Murat Han'ın pazusunda, şu gönlümün sızısında, Bilge Kağan yazısında Türk vardır, Türk yazar. Kalpağında, çizmesinde, Yemenisinde yazmasında, Zeybeğinin diz vurmasında Türk vardır, Türk vurur. Bağdat, Kudüs, Samara'da, mihrap, minber, minarede, derde derman her çarede Türk vardır, Türk bulunur. Malazgirt'in meydanında, Ural Altay boylarında, düğününde toylarında Türk vardır, Türk coşar. Demir Dağ'ın yangınında, Hazar Göl'ün dingininde, Altın Adam kurganında Türk vardır, Türk parlar. İstanbul'un burçlarında, Horasan'ın harçlarında, sultanların taçlarında Türk vardır, Türk takar. Gökte şimşek çakışında, ay yıldızın nakışında, şu kalbimin atışında Türk vardır, Türk atar. Teşekkür ederim.